Türkiye'nin özellikle doğu illerinde kar ve soğuk hava etkili olurken Alanya'da yazdan kalma günler yaşanıyor. Alanya Meteoroloji İstasyon Müdürlüğü'nden alınan verilere göre hava sıcaklığının on beş, deniz suyu sıcaklığının on yedi derece ölçüldüğü ilçede deniz dalga boyu ise üç metreleri buldu. Çeşitli ilçelerden gelerek güneşli havayı ve dalgalı denizi fırsat bilenler sahilde zaman geçirerek sörf yaptı. Sörf tahtalarıyla kendilerini dalgalara bırakan bir grup sörfçü eğlenceli vakit geçirdi. Dakikalarca sörf tahtasının üzerinde duran grup üyelerinden Hayri Yenialp, iki bin dokuz yılından beri dalga sörfü yaptığını belirtti. Yenialp, rüzgar sörf için çok güzel, dağlarda kar var ama biz sıcaklığı on yedi derece olan denize girip sörf yapıyoruz. Alanya ve yurt dışından gelen arkadaşlarımız da var. Alanya'nın kış güzelliğini böyle değerlendiriyoruz dedi.